Merhaba Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Sosyal medyanın yeni yüzü kanalımıza hoş geldiniz. Bu çalışmamızda ABD başkanlık seçimini kaybeden Başkan Donald Trump'ın koltuğunu terk etmeden önce İran'la bir savaş çıkarma hamlesi temalı yeni bir video çalışmamızla daha sizlerle beraberiz. Değerli izleyiciler, seçimleri kaybettikten sonra koltuğu bırakmamak için her türlü yola başvuran ABD Başkanı Donald Trump'ın gider ayak neredeyse İran'la kapsamlı bir savaş çıkarmak üzere olduğu iddia edildi. Oval Ofis'te kritik bir toplantı yapan Trump'ın İran'ın nükleer tesislerini vurmak istediği ancak yetkili tarafından ciddi sonuçlar doğuracağı gerekçesiyle vazgeçirildiği öne sürüldü. ABD'de 3 Kasım'da yapılan seçimi rakibi Joe Biden karşısında 306'ya 232 şeklinde kaybeden Trump'ın koltuğu bırakmada pek istekli olmaması ve hala seçimi kendisinin kazandığını iddia etmesi dikkatleri üzerine çekmiş durumda. Bundan 4 yıl önce geldiği Beyaz Saray'ı oldukça sevdiği görünen ve başkanlık koltuğunu da bırakmada pek istekli görünmeyen ABD'nin 45. Başkanı Trump'ın gider ayak neredeyse savaş çıkaracağı öne sürüldü. ABD merkezli Wall Street Journal haberine göre geçtiğimiz Perşembe günü Oval Ofis'te çok kritik bir toplantı gerçekleştirildi. Söz konusu toplantıda Başkan Yardımcısı Mike Pence, Genelkurmay Başkanı Mark Milley ve Savunma Bakanı Vekili Christopher Miller de yer aldı. Toplantıda Trump'ın yaptırım üstüne yaptırım uyguladığı İran'ı vurma planını anlattığı öğrenildi. Trump'ın buna gerekçe olarak Tahran yönetiminin nükleer anlaşmaya uymayan hamlelerini gösterdiği kaydedildi. Ancak gazeteye konuşan fakat ismini vermeyen kaynaklar, İran'da yaşanacak bir çatışmanın buna karışacak herkes için kötü sonuçlar doğuracağı ve daha büyük gerilimlere yol açacağı gerekçesiyle Trump'ın ikna edildiğini aktardı. Toplantıda hazır bulunan Pence, Milley ve Miller, Trump'a İran'a yapılacak askeri bir operasyonun ciddi sonuçları olacağını ve bunun kendisi görevi bıraksa da politik olarak kendisini takip edeceğini aktardılar. ABD Başkanı Donald Trump, ülkesi ve İran arasında yapılan nükleer anlaşmadan Tahran yönetiminin gereklilikleri sağlamadığını gerekçe göstererek 2018 yılında çıkma kararı almış ve İran'a farklı yaptırımlar uygulamaya başlamıştı. Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'na göre İran'ın o tarihten bu yana zenginleştirilmiş uranyum seviyesi 2015 anlaşmasının izin verdiğinin 12 katına çıkmış.
Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'nun raporuna göre İran'da bulunan zenginleştirilmiş uranyum miktarı 2 ton 443 kiloya ulaştı. Anlaşma çerçevesinde İran'ın bulundurabileceği miktar ise yalnızca 203 kiloydu. İran, 2015'te imzaladığı anlaşmaya göre 300 kilograma kadar düşük zenginlikte uranyum üretme hakkına sahipti. Anlaşma, İran'a zenginleştirilmiş uranyum saflığı konusunda da sınırlar çizmişti. Buna göre İran %3.67 oranda uranyum zenginleştirebiliyordu. 2015 öncesinde ise İran'ın zenginleştirilmiş uranyumun saflık oranı ise %20 düzeyindeydi. Nükleer silah üretimi için ise uranyumun %90 saflık oranında zenginleştirilmesi gerekiyor. İran konusunda Trump'la farklı düşünen ABD'nin yeni başkanı Joe Biden ise 2015 anlaşmasını yeniden tanıma taraftarı. Yeni başkan Biden, Tahran yönetimiyle anlaşarak nükleer faaliyetleri kontrol altına almak istiyor. Değerli izleyiciler, malumunuz bundan önce ABD bu yılın Ocak ayı başında, yani 3 Ocak'ta İran Devrim Muhafızları ordusuna bağlı Kudüs Gücü Komutanı ve aynı zamanda İran'ın en üst düzey ve nüfuz sahibi komutanlarından biri olan Kasım Süleymani'yi Bağdat Havalimanı'nda düzenlediği hava saldırısında öldürmüştü. ABD Başkanı Donald Trump'ın talimatı üzerine gerçekleştirilen bu saldırı sonrasında İran'ın dini lideri Ayetullah Ali Hamaney ise olaya sert tepki göstermiş ve intikam sözü vermişti. Ama sonunda ne oldu? İran'ın bu yakıp yıkarız şeklindeki tepkisi ve tehditleri sadece Irak'ta bulunan ABD askeri noktalarına birkaç füze fırlatmakla sınırlı kalmıştı. Evet değerli izleyiciler, bugünkü çalışmamızda ABD'deki son seçimi kaybeden Başkan Donald Trump'ın koltuğu bırakmadan önce İran'a yönelik bu son hamlesini ele aldık diyelim ve bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.